<laughs> Vallahi yıllardır aynaya bakıyorum ama neden korkmam gerektiğini hala anlamadım. Eleştirinin amacı düşündürmek ve kişiyi geliştirmektir. Hakaretin amacı ise tamamen karşıdakini kırmak. Bize yapılan eleştiriler veya hakaretler bizi aynı oranda etkilemiyor. Mesela birisi bana gözlerin korkunç dediğinde bu benim için hiçbir anlam ifade etmiyor. Çünkü ben gözlerimi gerçekten çok seviyorum. Annemin, kardeşlerimin ve atamın gözleri de bu renk. Ama birisi gelip de benim gerçekten eksikliğini hissettiğim veya emin olmadığım bir özelliğimle ilgili eleştiri yapınca bundan biraz etkilenebiliyorum. Bu dünyada korkulacak o kadar çok şey var ki. Mesela ben insanları kırmaktan korkarım. O yüzden kimin ne dediği değil, bizim kendimizi ne kadar bildiğimiz önemli. Hani bir söz var ya, karşınızdaki kişi o özelliği beş dakikada değiştiremiyorsa söylemeyin diye. Açıkçası bu yorumlar bana gerçekten çok komik gelmişti. Çünkü bir insanı sadece gözlerimle bile korkutuyor olmak bence gurur verici. Yani önemli olan insanların size hakaret veya eleştiride bulunması değil, sizin kendinizi ne kadar bildiğiniz. Ve videoyu şu şarkıyla kapatmak istiyorum. Ah o güzel gözlerin.